Efsanevi Aslan Scarface beşinci bölüm. Yalnızlık ve mücadele. Ama hiçbir krallık sonsuza dek sürmez. Doğada güç dengeleri sürekli değişir. Her gün yeni bir rekabet, her yıl yeni bir meydan okuma doğar. Genç ve gözü pek aslanlar, yaşlı ve tecrübeli liderlerin tahtına göz diker. Zaman ilerledikçe Scarface de bu kaçınılmaz gerçeğin karşısına dikilmek zorunda kaldı. Bir zamanlar omuz omuza gezdiği kardeşleriyle olan bağları giderek gevşedi. Artık sık sık yalnız dolaşıyor, bazen yalnızca tek bir kardeşi ona eşlik ediyordu. Çocukluğundan beri inşa ettiği güçlü birlik parçalanmaya yüz tutmuştu. Oysa Scarface hala ormanın efendisiydi. Hala adı bölgedeki her canlı için hem korku hem de saygı demekti. Ama yıllar bedeninde iz bırakmıştı. Gücünün doruğunda olduğu günler geride kalıyor, av peşinde koşmak daha fazla enerji gerektiriyordu. Bölgesini korumak için verdiği mücadele eskisinden çok daha zahmetli hale gelmişti. Sık sık enfekte olan yarası onun hem en zayıf noktası hem de en büyük direniş sembolüydü. Her defasında yeniden ayağa kalkıyor, yarasının acısını görmezden gelerek yoluna devam ediyordu. Yine de onu gören herkes gözlerindeki ışığın hiç sönmediğini fark ediyordu. O bakışlarda hala meydan okuma, hala hükmetme isteği vardı. Kükremesi gecenin sessizliğini delip geçtiğinde hem düşmanlarına uyarı hem de sürüsüne güven veren bir işaret oluyordu. Scarface'in hikayesi artık yalnızca bir aslanın hikayesi olmaktan çıkmıştı. O, yaşlanmaya direnen bir ruhun, doğanın acımasız döngüsüne karşı duran bir karakterin sembolü haline gelmişti. Her adımı hem yıkılışın hem de direnişin aynı anda yaşanabileceğini kanıtlıyordu. Alt. Bölüm için takipte kalmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.